Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün İnegöl iki el otopazarındayım. Buradaki fiyatları sizlere paylaşacağım. Araba piyasasını. Fiat Siena bir dört iki bin bir model iki yüz kırk yedi binde. Temiz araba, arabaymış. Fiyatı iki yüz yetmiş altı bin T L. Ford Coronet iki bin beş model, fiyatı üç yüz otuz beş bin lira. Kilometresi dört yüz yirmi üç binde. Hyundai H yüz iki bin beş model, fiyatı yüz elli beş bin lira. Kilometresi üç yüz kırk dokuz binde. H yüz. Arkadaşlar burası Bursa'nınkinden biraz daha iyi, kapalı alanda en azından. Ee, bunların hepsini tek tek çekme şansım yok sizlere. Ama lakin, e, elimden geldiğince modellere göre sizlere piyasasını, fiyatlarını paylaşmaya çalışacağım. Burada bir tane nostaljik var. Bunun fiyatını merak ettim. Lada. Lada Vaz bin dokuz yüz yetmiş sekiz model. Fiyatı yüz elli beş bin lira. Kilometresi yüz altmış altı binde. Takas yok demiş. Fiat Doblo bir dokuz düz iki bin iki model. Fiyatı yüz yetmiş bin lira. Kilometresi üç yüz doksan üç binde. bir dokuz klimalı yazmış. Hemen arkasında Toyota doksan sekiz model. Fiyatı iki yüz altmış beş bin. Kilometresi iki yüz altmış sekiz binde. Bordo renkte. Station Wagon. Mini Cooper iki bin on model otomatik. Fiyatı iki yüz seksen dokuz bin lira. Kilometresi yüz seksen dokuz binde. Orijinal. Renault Laguna bir doksan sekiz model benzinli. Fiyatı iki yüz altmış beş bin T L. Orijinal değişensiz. Kilometresi iki yüz yetmiş yedi bindeymiş. Laguna bir. Fiat Palio mavi renk. bir iki on altı Valve iki bin üç model. Fiyat iki yüz doksan bin T L. dört lastik sıfır yazmış. Kilometresini yazmamışlar. Fiat Palio bir iki.
Renault Megane dört iki bin on yedi model. Fiyatı sekiz yüz elli yedi bin T L. Hatasız, boyasız. Kilometresi yüz doksan dört binde, otomatik vitesmiş. Megane dört. Honda Civic iki bin yedi model. Fiyatı altı yüz beş bin T L. Kilometresi yüz elli dört bindeymiş. Honda Civic. Ticari araba Peugeot Partner. Otomobil ruhsatlı, yeni muayeneli, yürüyeni sorunsuz, iki bin üç model, dört yüz iki bin kilometrede, fiyatı yüz altmış beş bin T L. Peugeot Partner. Fiat Egea iki bin on dokuz model, fiyatı iki, altı yüz kırk beş bin T L. bir üç Multijet'miş, altı yüz otuz iki bin yazmış fiyatına, iki yerde fiyat yazmış. Kilometresi yüz yirmi dört bindeymiş. Fiyatı iki yazmış, yani iki kere yazmış. altı yüz kırk beş bin yazmış, altı yüz otuz iki bin yazmış. Herhalde altı yüz otuz iki bin lira fiyatı. Fiat Egea. Hyundai Getz iki bin dört bir üç Multijet'miş. L P G benzin diyor, pardon. bir üç L P G benzinli. Fiyatı üç yüz seksen beş bin lira, klimalı, A B S'li, kilometresi iki yüz on yedi binde. bir üç benzinli. Hyundai Getz. Mercedes iki bin on model C yüz seksen full artı full paketmiş. Otomatik şanzıman. Ee, fiyatını nereye bakalım? Nereye yazmışlar? bir milyon iki yüz altmış bin. Şu büyük yazıyla yazılmış. Kilometresi yazılmamış. Fiyat yazılmış sadece. iki bin on model Mercedes bir milyon iki yüz altmış bin T L. Ford Coronet fiyatı üç yüz seksen bin lira. Modeli iki bin dokuz, yetmiş beşlik. Kilometresi yüz yetmiş beş bindeymiş. Ford Coronet yetmiş beşlik. Fiyat üç yüz seksen bin lira. Mercedes Vito iki bin beş model, iki bin iki yüz motor. Fiyatı altı yüz yirmi beş bin T L. Kilometresi üç yüz elli binde. Otomobil ruhsatlıymış. Mercedes Vito. Yan yana iki Vito.
Bunun fiyatı da sekiz yüz seksen bin T L'ymiş. Kilometresi iki yüz otuz binde. Otomobil, otomobil ruhsatlıymış bu da. Hyundai Accent iki bin bir model. Fiyatı üç yüz on bin. Kilometresi iki yüz altmış bir binde. Klimalı. Hyundai Accent. Burada bir tane Jeep var. Ee, dört çarpı dört. iki bin on yedi model. yüz seksen bin kilometrede. Fiyatını yazmamışlar. Evet arkadaşlar, fiyatlar dediğim gibi günden güne daha çok fazlalaşıyor. Hani yükseliyor. Ford Focus iki bin beş model. Fiyatı iki yüz doksan dokuz binde. Kilometresi iki yüz elli bindeymiş. Hemen yanında Europa var. bir dört bin dokuz yüz doksan altı model. Fiyatını yazmamışlar. Kilometre iki yüz altmış bindeymiş. Hemen yanında Lada var. Lada Vega iki bin model bir beş. Fiyatı yüz altmış dokuz bin dokuz yüz elli. Durumu iyidir. Kilometresi yüz kırk yedi binde. Burada Suzuki var. Düşük model. bin dokuz yüz doksan dört model. Fiyatı yüz on dokuz bin T L. Orijinal yazmış. Ve hemen yanında Golf var. iki bin on dört model. Orijinal. Fiyatı yazılmamış. Kilometresi yüz otuz dokuz bindeymiş. Fiyat yazılmamış. Renault Toros, namı diğer Toros Porter, doksan üç model. Fiyat yüz yetmiş dokuz bin dokuz yüz elli. Kilometresi yazılmamış. Fiat Fiorino iki bin yirmi dört model. Fiyatı sekiz yüz yirmi beş bin T L'dir. Nokta hatasız yazılmış. Kilometre yirmi beş binde. Gerçekten de yirmi beş binde hatasız olabilir. Sıfır ayarında bir araç. Almak isteyenlere tavsiye edilir. Bursa İnegöl Otopazarı otuz üç plaka iki bin yirmi dört model. Geçenki videomda da Transporter çekmiştim. Bugün gene bir tane denk geldi. Bunu çekeyim. Caravella iki bin on üç model. Fiyatı sekiz yüz kırk bin T L. sekiz artı bir otomobil ruhsatlı. Kilometresi iki yüz elli binde. Transporter Caravella. Ford Focus bir beş model iki bin on beş model. Fiyatı yedi yüz on bin T L değişensiz. Kilometre yüz elli beş bindeymiş Ford Focus. Evet arkadaşlar, motosiklet var. Honda marka. Modeli iki bin yirmi bir. Fiyatı yüz on sekiz bin T L. Motosiklet. Ee, K M'si dokuz yüz doksan binde. Yani yüz binde falan. dokuz yüz doksan. yüz binde. Fiat Linea sıfır üç plaka. iki bin on dört model bir üç Multijet. Fiyatı dört yüz altmış bin. Kilometresi yüz altmış bindeymiş. Fiat Linea. Renault Clio on altı plaka Bursa'ya ait. iki bin dört model. Fiyatı iki yüz kırk beş bin T L yazılmış. Kilometresi üç yüz otuz beş bindeymiş. Renault Clio. Chevrolet Aveo bir altı. Fiyatı üç yüz doksan binde. Kilometre yüz on bindeymiş. Masrafsız yazılmış. Renault Kangoo iki bin sekiz model. Fiyatı iki yüz doksan beş bin T L. Kilometresi iki yüz seksen bir bindeymiş. bir beş dizel. Yani tutulanı. Biliyorsunuz Kangoo'ların bir dokuzları tutulmuyor, bir beşleri tutuluyor. Fiyatı gayet piyasaya göre iyi. Citroen Berlingo bir altı H D iki bin on bir model. Fiyatı üç yüz doksan bin T L. Kilometresi üç yüz on sekiz binde. Citroen Berlingo. Egea fiyatlarına bakmıştık. Linea fiyatlarına bakmıştık. Burada Peugeot. Bugün Peugeot çekmedim galiba. iki bin on dört model bir altı dizel Peugeot. Fiyatı altı yüz doksan beş bin T L. Kilometresi iki yüz otuz sekiz bindeymiş. Peugeot'un arabası. Bunun ne o ne geçtiğini bilmiyorum tam, o yüzden bilenler yoruma yazabilir. Ha, Peugeot beş yüz üçmüş. Peugeot beş yüz üç. B M W on altı H üç on sekiz i benzinli. Modeli bin dokuz yüz doksan beş model. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz bin T L. Kilometresi iki yüz doksan altı bindeymiş. B M W üç on sekiz i L P G benzinli. Ford Transit açık kasa, nakliye işleri için lazım olan arkadaşlar için duyurulur. iki bin model, fiyatı üç yüz kırk dokuz bin dokuz yüz elli T L'ymiş. Kilometresini yazmamışlar.
Turboluymuş bu arada. Turbosu varmış. Bayağı güzel duruyor. Arkadaşlar dediğim gibi tek tek çekme şansım yok ama böyle gördükçe, çekmediğim arabalar oldukça, yani daha önce paylaşmadığım araba modelleri ve fiyatları. Tabii ki bir markadan bir sürü model var. Mesela bu. Hani bunu çekmedim. Ford Fusion mu geçiyor ne? bir altı on altı Valve iki bin dört model. Fiyatı üç yüz seksen bir bin T L. Kilometresi iki yüz altmış bindeymiş. Ford Fusion. Yani çoğunun e, şeylerini bilmiyorum ben, hani Ford'un ne markalara, yani ne isimler olduğunu fazla bilmiyorum. Ford veya başka bir marka. Ama elimden geldiğince sizlere paylaşıyorum. Doğan Kartal çekmedim galiba bu videoda. Bir tane Doğan çekeyim size. Kartal pardon. Tofaş Kartal doksan dokuz model. Fiyatı iki yüz on bin T L. Kilometresi yüz otuz binde demiş. Tofaş Kartal. Toyota'nın arabasını çekelim. iki bin on yedi model. bir dört benzinli. Fiyatı bir milyon yüz bin T L. Kilometresi elli beş bindeymiş. Sıfır ayarında bir araç. Laguna iki. bir altı on altı Valve iki bin dört model. Fiyatı üç yüz doksan yedi bin T L. Kilometresi iki yüz elli bindeymiş. Laguna iki.
Yeni muayeneli.
Yeni muayeneli. Kaç model abi bu? Ha, doksan iki model. Fiyatı yüz doksan iki bin T L. bir altı Şahin. on altı V plaka. Seat takas olur yazmış. Seat Leon iki bin on altı model. Fiyatı bir milyon yüz altmış bin T L. Kilometresi altmış binde. Değişensiz, boyasız. Arkadaşlar Ford Transit, aradığınız her marka, her araç burada mevcut. Bilginize tekrar hatırlatıyorum. Bursa İnegöl Otopazarı, kapalı pazar. Ee, aradığınız her bütçeye uygun araçları burada bulabilirsiniz. Şöyle B M W, Ford, Hyundai, Kartal, Tofaş'ın Yani her istediğiniz araba burada mevcut. Bütçenize göre gelip bakabilirsiniz. İlla almak şart değil. Gelip gezebilirsiniz. Fiyatları e, kendi gözünüzde görüp ona göre e, ileriye dönük alacaksanız kafanızda oluşturursunuz. Hangi marka, hangi tarz araç alacağınıza göre bütçenize göre ayar verebilirsiniz. Arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Bugünkü videom bu şekilde. Bursa İnegöl Otopazarı'ndayım. Ee, buranın güncel fiyatlarını elimden geldiğince sizlere paylaşmaya çalıştım. Videomun sonuna geldim. Herkes Allah'a emanet olsun. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.